Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün pazar, pazar olduğundan dolayı karşılıklı sizlerle yarın sabah borsa açılmadan önce beklentilerimizi bir konuşalım, düşüncelerimizi konuşalım ve ondan sonra yarınki açılışı birlikte izleyelim diye bugün böyle sekiz ila on dakikalık bir karşılıklı sohbet videosu hazırlayalım dedik. Şimdi değerli arkadaşlar, Cuma günü kapanışla beraber benim beklentim olan Fitch'ten not artışı S and P'de Kasım'da olacak. Benim beklentim S and P'den de not artışı gelecek. Bunu da izleyip göreceğiz. Buradaki temel sıkıntı Fitch ne yaptı? B artıdan B B eksiye yükseltti notumuzu. İşte orada görünüm pozitiften durağana çekti ama bir önceki videoda size açıkladım. Her bir notun altında negatif, ortasında durağan ve üstünde pozitif olur. Kredi derecelendirme kuruluşu ya notu direkt arttırır ya da notu aynı bırakır, görünümü değiştirerek not verir arkadaşlar. Bunlardan başka Fitch, Moody's, S and P'nin dışında irili ufaklı kredi derecelendirme kuruluşlarında Dun and Bradstreet müydü sanırım, bir tane bir on milyar dolarlık bir fon yöneticisi de Türkiye'nin kredi notunu da arttırmıştı. Çok önemli değildi ama tabii bir Fitch kadar, bir S and P kadar değil ama o da notunu arttırmıştı. Peki bunları gören bir borsa var mı? Yok arkadaşlar. Çünkü neden? Bir buçuk aydır, son bir buçuk aydır borsamız tepkisiz düştü. Yani teknik analiz yapanlar, temel analiz yapanlar, tecrübeli borsacılar hepsi bunda gafil avlandı. Yani kimsenin işin açıkçası çok fazla bir şey bilmediği ortaya çıktı. Neyi öngöremedik? Toplumun sosyolojik yapısını öngöremedik. Çünkü niye? Neyle başladı bu? Türkiye'nin gri listeden çıkmasıyla. <laughs> Arkadaşlar gri listeye girdiğimiz zaman borsa deli gibi düşmüştü. E çıktığımız zaman deli gibi yükselmedi. Gene olumsuz anlamda fiyatlandırıldık. İşte Sayın Cumhurbaşkanımızın bir gece Tel Aviv'e gireriz dedikten sonra borsa yine olumsuz fiyatlandı. Halbuki Tel Aviv falan girdiğimiz yoktu. Ancak geriye kayıplar kazanılmadı. Instagram kapatıldı. Gene hop dedi işte yine piyasa düştü. Instagram açıldı, piyasa yükselmedi. Kredi derecelendirme kuruluşları çifter çifter not verdi. Bizim borsamız şelale moduyla düşmeye <laughs> başladı. E, şelale moduyla düşüyor. Ondan sonra her tür işte İran-İsrail gerginliği, İran İsrail'e saldıracak dendi. Bir yüzde beş daha oradan düştük ama İran İsrail'e en fazla işte çocukların <laughs> oynadığı dronlarla saldırı yaptı falan. Sonra o işte orada kaldı arkadaşlar. Fakat her, hiç, her tür endişe, her tür risk fiyatlandıktan sonra geriye dönüşü olmadı. Yani gözünün üstünde kaş var deyip bizim borsamız düştü. E bunları öngörmek kolay şeyler değil arkadaşlar. Şöyle alt alta koyduğumuzda Fed, Fed pişman oldu. Faiz indirmediğine pişman oldu. Bu Eylül'de faiz indirecek ki benim beklentim de Eylül ayında elli baz puan on sekiz Eylül'de düşürecek. E bunu da olumsuz anlaşıldı.
Amerika resesyona girecek, resesyona girecek, faiz indirecek deyip biz pozitif durduğumuz yerde bu Amerika'nın resesyon riski pozitif dediğimizde resesyon Twitter'da trend topik oldu. Bizim borsamız bir yüzde beşte orada düştü. Yani arkadaşlar yani böyle hani böyle bir şey paçavra haline gelir ya, böyle lime lime hale gelir ya. Böyle çok bir sakız alırsın ağzı çok çiğnediğin zaman çürümeye başlar ya. Bu da aynen onun gibi. Yani nereden tutsan, nereden baksan, teknikten baksan, temelden baksan, makroekonomik havadisten baksan olmuyor. Çünkü niye arkadaşlar? Temmuz ayındaki coşku on bir bin iki yüz elliye vurduğumuzda birçok insan Ağustos ayında girdi. sekiz milyon küçük yatırımcı girdi borsaya. Yani bu Eylül ayında insanların fatura ödeme döneminde bir yirmi bin lira otuz bin lira bütçeme katkı olur mu diye sekiz milyon küçük yatırımcı girdiğini hiçbir üstad, hiç kimse öngöremedi. Çünkü bunun elle tutulur, mantıklı başka hiçbir açıklaması olamaz. E C B'de bam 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 faiz indiriyor Avrupa Merkez Bankası da. Dünyada evet bundan sonra bir faiz indirim süreci de olacak. Bizim ülkemizde enflasyon yüzde yetmiş ikilerden yüzde elli birlere düştü. Ve düşmeye de devam edecek. Yıl sonu yüzde kırk bir buçuk hedefleniyor. Ve bizim ülkemizde de en azından iki bin yirmi dört yılında ben en kötü ihtimal bir tane faiz indirimi bekliyorum. Bizde de faiz indirimi olacak. E borsa efendim yüzde elli politika faizi var. İşte işsizlik artıyor, e, borsa düşer. Efendim yüzde elli politika faizi var. İşte sanayi verisi düşüyor, e, borsa düşüyor. Efendim yüzde elli politika faizi var, büyüme düşüyor, e, yüzde iki buçuğa iniyor. E bunlar olacak şeyler, olmayacak şeyler değil ki. Yani siz politika faizini dokuzdan elliye çıkarırsınız ve enflasyonla mücadele edersiniz. İşsizlik olacaktır. Büyüme verisi düşecektir. Sanayi verisi düşecektir. Bu enflasyonla mücadelenin bir sonucudur, yan etkisidir. E bu fiyatların içinde değil mi? Bunu bilinmiyor. Bu fiyatların içindeydi. Peki iki aydır bunun mu? Hayır değil. İki aydır. İster işte diyorum ya Eylül ayında arkadaşlar herkesin ama elli bin lira ama yüz bin lira, ortalama yüz bin lira civarında bir masraf ayı Eylül. Her çalışan için çocuğun okul kıyafetinden, kırtasiye masrafından, servisinden, yemeğinden, kıyafetinden, okul parasına kadar. Herkesin bir bütçe harcıyor. Kimisi elli bin lira harcıyor, kimisi beş yüz bin lira harcıyor. Ortalama yüz bin lira harcasınız sekiz milyon adamın yirmi iki milyar dolar eder. yirmi iki milyar dolar bir buçuk ayda iyi bir para arkadaşlar. Ne makroekonomiyi dinler ne Amerika. Amerika'yı sonradan da fiyatlarız. Amerika bir süreç der. Amerika üç yıllık dört yıllık bir süreç bir zaman geldiğinde, ama şurada çok kısa bir <laughs> vadede bir buçuk iki ay içerisinde yirmi milyar yirmi iki milyar dolar bir para var diyor. Ve gözünü buna diken pala bir buçuk aydır insanlara hiç tepki verdirmeden, yani elindeki malı kademeli olarak, bak bütün malı satalım demiyoruz. Kademeli bir satmaya imkan vermeden adam düşürdü. Ve bir anda tosuncuk bir zarar kucağımızda bulduk arkadaşlar. Yani bu noktadan sonra ya, ya çaresizce bekleyeceksin ya da kol keseceksin. Eğer risk algın darsa, Eylül ayıyla kısıtlamışsan E mecbur ne yapacaksın? Kol keseceksin. İşte bu noktadan sonra ben on sekiz Eylül'den sonra insanlar çocuklarını okula yerleştirdikten, kayıtlarını yaptırdıktan, kırtasiyelerini aldıktan, yemek paralarını ödedikten, servis paralarını verdikten, yemek paralarını aldıktan sonra, kıyafetlerini aldıktan sonra, kırtasiyelerini aldıktan sonra hop ihtiyacı olmayan hadi buradan borsa yukarıya doğru gideceğini düşünüyorum. Çünkü onun dışında mantıklı hiçbir şey ben göremiyorum arkadaşlar. Lafı da çok fazla uzatmayalım diyoruz. Bir grafiklere bakalım. Yarın ne yapacağız, ne edeceğiz? Ondan sonra videomuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi değerli arkadaşlar, şu mum zaten sert bir mumdu. Çok sert bir şekilde. Neden oldu, niye oldu? Bunlar da ayrıca tartıştık, konuştuk. Şuradan bir taban formasyonundan çıktığımızı görüyoruz. Öncelikle bizim dokuz bin sekiz yüz kırklar civarında bir kapanış yapmamız lazım arkadaşlar. İlk ilk bakacağımız şey pozitif anlamda. Yani dokuz bin sekiz yüz kırk üzerinde kalabiliyor muyuz, kalamıyor muyuz? Bu çok önemli. Bunun üzerinde kalıyorsak arkadaşlar ikinci olarak bizim bakmamız gereken yer şu dokuz bin dokuz yüz on sekiz. Yani dokuz bin sekiz yüz kırk üzerinde kalıyorsak dokuz bin dokuz yüz on sekiz üzerinde kalabiliyor muyuz, kalamıyor muyuz? İşte bunun üzerinde kalıyorsak pozitif düşünce sahibi olabilir. Ancak hala şurada bir sat sinyali yandığından dolayı şöyle ben size söyleyeyim. Yani borsada yeniden bir yükseliş var diyebilmek için on bin yüzün üzerinde bir kapanış. Şunlara kapanış diyebilir miyiz? Hayır. O zaman da konuştuk. Bunlara bir kapanış diyemeyiz. on bin yüzün üzerine attı. Şurada bir bar yandı. Tam da onun üzerinde kapattı. Bak görüyor musunuz? Şu on bin doksanı çizmişim. Ama ondan sonra pat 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 aşağıya doğru gelmiş. Bakacağımız, izleyeceğimiz yarınki hedef ve değerler bunlar olacaktır. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşünceler yatırım tavsiyesi olmayıp sohbet niteliğindedir. İyi hafta sonu.